Bahçıvanizm kanalından herkese tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda damat pijaması olarak da geçen bir telgraf çiçeği çoğaltacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saksısını buraya koydum. Saksısından aşağıya kadar gayet güzel bir şekilde uzadı, gelişti, dallandı. Beni çok mutlu etti. Şimdi ben de alabildiğim kadar çelik alıp buradaki gördüğünüz şişelerin içerisine köklendirme denemeleri yapacağım. Ne kadar ürerse benim için o kadar güzel olur. Çünkü bir dal bile bu kadar güzel boyutlanıp dallanıp budaklanıyorsa birkaç dal olması daha güzel olacağı anlamına gelir. Şimdi hep beraber suda köklendirme işlemi yapalım. Tabi telgraf çiçeğinin birçok çeşidi var arkadaşlar. Hemen getireyim diğerinde. Madem konusu açıldı, diğer elimde bulunan telgraf çiçeği türlerini de getirdim. Burada gördüğünüz tüylü telgraf çiçeği. Diğer yeşillerine nazaran alt yapraklarının yapraklarının altı mor görünümünde oluyor ve tüylü oluyor arkadaşlar. Şimdi kamera netlerse tüylerini de görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tüylü yapraklara sahip oluyor bu tür. Sonra şurada getirdiğim Tradescantia Nanuk olarak geçiyor. Okunuşunu, yazılışını da videonun altına yazarım. Tradescantia Nanuk. Pembe yaprakları oluyor ama şu anda gördüğünüz benim elimdeki formunun yaprakları tam olarak pembe değil. Çünkü yeni yeni köklendirdim ve zar zor köklendirdim. Niyeyse bir türlü beceremedim bu türü köklendirip üretmeyi. Ama gelişip daha güzel olacağını umuyorum, düşünüyorum. Sonra elimde bulunan bir de yeşil türü var. Şurada gördüğünüz, ben bunları artık neredeyse suyun içinde yaşatmaya başladım arkadaşlar. Bunlar aylardır suyun içinde ve daha güzeldiler. Tabii toprak ihtiyaçları olduğu için, toprağa dikilmeleri gerektiği için birazcık kötüleşti durumları. Aslında daha büyük, daha güzel dallardı bunlar. Köklendiler. Ben de yani 6 aya yakındır suyun içinde besliyorum bunları. O yüzden birazcık formlarını bozdular. Yeşil türü de var yani elimde. Ben diğer elimde büyük olanının da formunu fotoğraf olarak gösteririm, paylaşırım videonun yarısında. Şunun yeri özel bir yer olduğu için devrilmiyordu ama burada devriliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık büyüdü, büyük bir saksı istiyor. Ben bunu sadece köklendirmek için buraya dikmiştim. Köklendi, hemen bu kadar büyüdü. Çok hızlı büyüyen bir tür telgraf çiçeği. Şimdi gelelim asıl damat pijamasına. Damat pijamasını ne kadar üreteceğiz, ne kadar çoğaltacağız, ne kadar çelik alacağız. Bakalım kaç çelik çıkacak. Ben şuradan şöyle bir çelik almak istiyorum. Sonra Buradan böyle bir çelik daha alır mıyız? Alırız bence. Şöyle yapsak suda köklenir herhalde. Bakalım, deneyelim, görelim. Sonra buradan bir çelik alalım. Bitkilerinize çok fazla acırsanız bitkilerinizi kaybedebilirsiniz. Acımadan kesin, çoğaltmaya çalışın, üretmeye çalışın. Hem hasta olur, başına bir şey gelirse yeniden elinizde yedeği olur, yavrusundan olmuş olur. Böyle 10-15 santim uzunluğunda çelikler almaya çalışacağım ben şimdi. Şuradan bir çelik daha alabilirim. Evet, Dobby de videoya merhaba dedi. Merhaba Dobby'cim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çeliklerimizi çoğaltıyoruz. Bayağı da çok çıktı. Şuradan bir çelik daha aldık. Şimdi şöyle bir çelik daha alalım. Telgraf çiçeğimiz kaldı bu kadar. Arkadaşlar bu arada çoğaltmak için illa çelik almanıza gerek yok. İlla suda köklendirmenize gerek yok. Çelikleri toprakta da çoğaltabilirsiniz. Kestikten sonra direkt toprağa da dikebilirsiniz. Ve şöyle bir yöntem daha duymuştum ben. Kendi saksısına şu şekilde sabitleyip, bu şekilde sabitleyip üzerine şu kısımdan, şu baş parmağımı görebiliyor musunuz acaba? Şu kısımdan tekrar toprakla bunu buraya sabitlerseniz hiç kesmenize gerek kalmadan tekrar toprağın içinde köklenebilir. Köklendikten sonra da kesip ayırabilirsiniz. Bu arada ben bunu gösterirken bu da kırıldı. Burada kalan bu kadar bir dal, köksüz, yapraksız bir şey kaldı. Yani kökü, asıl kökü kaldı ama yaprağı kalmadı. Bakalım tekrardan yapraklanacak mı, dallanıp budaklanacak mı? İlerleyen zamanlarda sizle tekrar paylaşırım bunu da. Kopan parçada şöyle göstereyim. Böyle bir parça koptu, elimde kaldı. Ben bunu tekrar köklendiririm tabi. Hemen şöyle yapraklarını budayalım. Suya koyulacak kıvama gelsin. Şöyle burada birinci çeliğimiz. Hemen şuradan şöyle. Hatta şunu da şuradan da iki çelik alabilirim şu şekilde. Aa, başaramadım. Bu ayrı kaldı. Bunu da toprağa dikelim. Bakalım belki bu da köklenir.
Hemen şu kalan parçayı da şöyle yapraklarını temizledikten sonra köklendirme kabının içine koyalım. Yani ben bulduğum şişeyi köklendirme kabı yapıyorum bu arada. Burada gördüğünüz gibi bir ilaç şişesi var. Maden suyu, soda şişeleri var. Sonra hatta çubuklu oda kokularının şişelerini de kullanıyorum ben. Normalde aslında şüphelerim vardı. Acaba hani çubuklu oda kokusu zehirler mi, zarar verir mi? Ama burada gördüğünüz çiçeklerim de, yani şu şekilde göstereyim. Onları da çubuklu oda kokularının içinde köklendirme yaptım. Yani 6 aydır bir şey olmadıysa bir şey olmaz daha da diye düşünüyorum. Tabii meyve sebze alıp bunların meyvesini sebzesini yemiyorum ben. O yüzden bana bir zarar yok. Bitki de gayet sağlıklı bir şekilde gelişiyor. Evet. Devam edelim. Yapraklarını temizleyip şişelerin içine koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şuradan şunu temizleyip buraya koyalım. Bir dal daha koyalım. Bir tane daha sağlıklı güzel bir dal. Şu küçük dalı kesmeye, kopartmaya kıyamayacağım. Sanırım böyle köklendirmeye çalışacağım. Kıyamayın, kıyarsanız kaybedersiniz dedim ama kendim kıyamadım. Bakalım. Bu kadar bitkinin içinde bir tane kayıp beni üzmez. Sonuçta deneyip görmüş olurum yani. Bunu da deneyeceğiz. Bu şekilde köklenecek mi? Hep beraber göreceğiz. Evet, ilk kestiğim sürgün yeri. Hemen bunu da kabına koyalım. Başka da kalmadı. Şurada küçük bir parça kalmış. Bu minik parçaları da şöyle toprağın içine koyup bekleyebiliriz. Evet arkadaşlar. Burada iki tane var. Bir tane burada var. İki tane bunun içine kırmışım. İki tane bunun içine kırmışım. İki tane de orada var. Toplam kaç yaptı? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir kökten 9 tane çelik çıkarttık. Bakalım köklenecekler mi? Kaç tanesi köklenecek? Hep beraber göreceğiz. Evet, bitkilerimi yerlerine yerleştirdim. Beraber köklenmelerini izleyeceğiz arkadaşlar. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Köklendiklerini oradan ilk önce paylaşacağım. Gördüğünüz gibi 9 adet Tradescantia bitkim oldu. Bu arada köklenen yeşillilerden de göstereyim size. Daha önceden köklendirdiğim. Şu şekilde köklendirmiştim ben.
Görüyorsunuz 6 aydır suyun içinde oldukları için kökleri bayağı aşırı bir şekilde çoğaldı. Artık toprağa geçmek istiyorlar. Bu bitkileri de en kısa sürede toprağa tekrar dikeceğim. Tradescantia çok kolay köklenebilen bir tür. İsterseniz direkt toprağa dikebilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi suda köklendirebilirsiniz. Ben suda köklenmelerini seyretmeyi, gözümle görmeyi daha çok sevdiğim için daha çok suda köklendirme yapıp toprağa sonradan dikiyorum. Toprağa da dikerek yapabilirsiniz. Direkt uzayan dallarını birazını toprağa gömüp öyle de çoğaltabilirsiniz. Gömdüğünüz dal köklendikten sonra ana gövdeden ayırabilirsiniz kesip. Bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar için takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olup Instagram adresimden de beni takip edin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler.